Gerektiğini ve onlara verilen o görev de bir emanet olarak algılamaları gerektiğini ve o emanete de iyi bir şekilde riayet etmeleri gerektiğini de işaret ediyor Allah Teala. Şüphesiz Allah her şeyi bilen ve görendir. Yani bir şey yaptığınız zaman eğer onu hakkıyla yapmazsanız, görevi hakkıyla ifa etmezseniz Allah Teala muhakkak ki İnna Allaha kâne semi'an basira. Muhakkak Allah her şeyi gören ve her şeyi bilendir. Evet, mümin verdiği sözde muhakkak durur. Ayetin devamında ve ahdihim ra'un. Ahdine yani sözüne riayet eder. Birisine söz vermişse o sözünde durur. Söz verip de sözünü yerine getirmemek de kefaret gerektiriyor. O yüzden buna dikkat edelim değerli kardeşlerim. Yani sözü verip de sonra yerine getirmezsek, kefaretini vermezsek o zaman onun günahından gerçek manada kurtulmuş olmayız. Öncelikle tövbe edilir. Tövbeden sonra da gerekli olan kefareti de verilmesi lazım. Buna dikkat edilsin. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Teala buyuruyor ki, kutsi bir hadis. Yani Peygamber Efendimiz söylüyor ama söyleyen Allah Teala. Allah Teala şöyle buyurur: Ben kıyamet gününde şu üç çeşit insandan davacıyım. Bir, benim adıma and içer de vallahi der de sonra yemini bozar. Verdiği sözü yerine getiremez. Ben ondan davacıyım diyor Allah Teala. İkincisi, hür bir adamı köle diye satar da aldığı parayı yerse. Üçüncüsü, bir işçi tutar, onu çalıştırır da ücretini vermezse, ücretini yerse, işte bu üç sınıf insandan Allah Teala kıyamet günü davacı olacağını bildiriyor bizlere. Evet, Allah adını anarak verilen sözü yerine getirmemek, Allah adına gösterilmesi gerekli olan saygıyı göstermemektir ki bu da büyük bir suçtur, büyük bir günahtır. Hiç şüphesiz bu suçu işleyen kimse en ağır cezayı hak etmiş demektir. Bunun için mümin verdiği sözü muhakkak tutması gerekli. Hele de sözü Allah adına yapıyorsa, vallahi, billahi, tallahi diye söz veriyorsa bunu Allah'a şerik tutarak yapıyor ve bunu muhakkak tutması lazım.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar ki namazlarını da muhafaza ederler. Müminin özelliklerinden şöyle sıraladıktan sonra namazla başladı. وَالَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminler ki namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Sayıldıktan sonra diğer özellikler ve sonunda da onlar ki namazlarını da muhafaza ederler. Evet, namazın muhafaza edilmesi ne demektir? Onu vaktinde usul ve adabına uygun bir şekilde kılması da kişinin o namazını muhafaza ediyor demektir. Yani koruyor. Namazını koruyor, bırakmıyor. Bırakmıyor. Ona bir emanet verilmiş ya, namaz emaneti. Namaz bize bir emanettir. 5 vakit bize emanettir. Bunu ifa etmemiz gerekir. Eda etmemiz lazım. Eda etmedikçe hep borç altında kalırız. Borçlar birikir, birikir, birikir. Sonra öyle bir ağırlaşır ki ödemeye gücümüz yetmez. Takatimiz yetmez. Kıl, kıl, kıl bitiremezsin. Kaza, kaza, kaza. Kıl nereye kadar bitiremezsin sonra. İşte bu duruma gelmemek için değerli kardeşlerim, vakti geldiği zaman namazı kılmak lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iki şeyde acele ediniz. Ölüm gelmezden önce tövbe etmede acele ediniz. Vakti geldiği zaman da namaz kılma konusunda acele ediniz. Vakti geldiği an, ya daha vaktim var, ikindiye daha çok var, öğle namazı ezan okundu, ya ikindiye daha çok var, 2 saat 3 saat var, kılarım kılarım. Sonra işin çıkar, oraya gidersin, buraya gidersin, şöyle olur, böyle olur, aa kaçtı namazın. Kaçar. İlk anda fırsatın varken kıl. Kıl ki o fırsat olur ki elinden çıkar. İlk fırsatın kılınması lazım. İşte muhafaza budur. Namazı muhafaza edebilme budur. O müminler ki namazlarını muhafaza ederler. Evet, Allah Teala bu özellikleri ile bu özelliklere sahip olanın Firdevs cennetlerine gireceğini teminat ediyor. Her kim bu özelliklere sahipse onlar benim cennetimle müşerref olan kullarımdan olacaktır sözünü veriyor Allah Teala. Zor bir şey değil, değil mi? Namazını kılacaksın, zekatı vereceksin, boş sözlerden, dedikodudan, nifaktan, fesattan uzak duracaksın.
Daha sonra ırzını muhafaza edeceksin, namusunu muhafaza edeceksin. Daha sonra emanetine riayet edeceksin, verdiğin sözünü tutacaksın ve namazını da muhafaza edeceksin. İşte bunları yaptığında Allah Teala ona cenneti vaat ediyor. Firdevs cennetine girecektir diyor. Evet, Rabbim bizleri kendisine razı olan kullarından eylesin. Hakkıyla kendisine hamd eden, şükreden kullarından eylesin. Bizlere iman-ı kamil ihsan eylesin. Amellerimizi salih ve makbul eylesin. Güzel bir şekilde ibadet ve taat edebilmeyi ve edebilme kuvveti, kudretini bizlere ihsan eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, ezan işareti okunuyor. İki duyurumuz vardır. Şimdi camide halılarımızı yeniledik. Zamanla hani kirleniyor, eskiyor ve bir zaman sonra geliyor ki eski halılar kalkıyor, yerine yeni halılar geliyor. Bu da büyük bir külfettir değil mi? 500 bine yakın bir masraf gitti bizim sadece şu alt katın halısını yapmaya. Evet, bunu bir de koruyalım, muhafaza edelim değerli kardeşlerim. Nasıl edeceğiz? Şimdi herkes alınmasın yani. Allah razı olsun, cemaatimizin çoğu tertemiz olarak geliyorlar içeriye. Çorapları temiz bir şekilde, üstleri başları temiz bir şekilde, ayakkabılarını özellikle içeri alırken tabanlarını yukarı bakacak şekilde ellerine alıp içeri giriyorlar. Aman yere bir şey dökülmesin diye özen gösteriyorlar. Böyle davrananlardan Allah razı olsun diyorum. Ama bazen unutkanlık oluyor, unutuyor. Elinde ayakkabısını şöyle sallaya sallaya geliyor. Altındaki bütün kırıntılar, çamur, her neyse pisliği varsa hepsi halının üzerine dökülüp döküp giriyor içeri. Bunu ya herkes yaparsa bu şekil, yüzlerce kişi her gün giriyor camiye. 5 vakiti böyle sayarsak 1000 kişi girer çıkar camiye ve halı kirleniyor, pisleniyor zamanla ve çıkmak zorunda kalıyoruz sonra. Bir de necaset bulaşıyor. Namazlarımızın kabul olması için, makbul olması için namazın farzlarından dışındaki farzların birisi neydi? Necasetten taharet. Yani vücudun, kıyafetlerin ve namaz kılacağın yerin temiz olması şarttır değerli kardeşlerim. Namaz kılacağımız bu halılarımızı temiz tutmaya çalışalım. Zaten bu özeni gösteriyorsunuz. Allah bundan dolayı sizlerden razı olsun. Evet değerli kardeşlerim, ilçemiz ve ilçemiz dışında yapımı devam eden camilerimiz var.
İbadete açmak isteyen camilerimiz var. Bunların bir an evvel ibadete açılabilmesi için siz değerli kardeşlerimizin desteğine ihtiyacımız vardır. Rabbim yapacağınız desteği, yapacağınız yardımları ve daha önce yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızanillah. El Fatiha.
الصلاة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا.